Sevgili izleyiciler merhaba. RANA KÜLLÜK ile İŞKOLİK programına hoş geldiniz. Konuğumuz yazar, nefes ve NLP eğitmeni Naciye Arslan. Hoş geldiniz Naciye Hanım.
Hoş buldum.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki ben Naciye Arslan. Nefes ve NLP eğitmeniyim. Aynı zamanda yazarım. Bununla birlikte 37 yaşındayım, Sakaryalıyım, 3 çocuk annesiyim. Bu şekilde.
Naciye Hanım, kitabınızın yazım süreci nasıl başladı? Bu kitabı yazmaya sizi ne motive etti?
Hı hı. Öncelikle kendi kişisel dönüşümüm ve eğitimlerdeki karşılaştığım insanların hayat hikayeleri beni bu kitabı yazmaya motive etti. Bununla birlikte biliyorsunuz Türk Dil Kurumu'nun 2024 yılında bir anket düzenledi ve 2024 yılı kelimesi kalabalık yalnızlık çıktı. İnsanların bir rehber arayışı olduğunu gördüm. Bu rehber arayışı da şöyle, insan ne kadar kalabalık ve sosyal bir ortamda da olsa kendini yalnız hissediyor. Bu neden kaynaklanıyor? Kişinin kendi içsel bağlantısıyla, kendisiyle iletişim koptuğu zaman kişi kendini yalnız hissediyor. Bu kitapta kişinin kendisiyle buluşmasını amaçlayan bir kitap.
Denge ve Duygusal Özgürlük kitabınızda okuyuculara hangi mesajları vermeyi hedefliyorsunuz?
Hı hı.
Kitabı da göstermiş olalım buradan.
Evet.
<laughs>
Vermek istediğim en net mesaj kişinin değişiminin içsel şekilde başlayacağı. Yani ilk cümlesi de kitabımın zaten değişim seninle başlar. Değiştirebileceğin tek şey aynada gördüğündür. Yani bizler sadece kendimizi değiştirebiliriz. Dünyayı değiştirmek istiyorsak kişi kendini değiştirmeli önce. En net mesajım budur.
Çok güzel. Kitapta NLP, EFT ve nefes çalışmaları gibi yöntemler var. Bu yöntemlerin dönüşüm değişimindeki rolü nedir?
Çok güzel bir soru. Şu şekilde açıklayabilirim bunu. Bu üçlü kişinin değişimi için olmazsa olmaz aslında. Şöyle ki nefesle bilinçaltında olan kayıtları, farkında olmadığımız inanışları aslında su yüzüne çıkarıyoruz. Ve EFT ile, EFT dediğimiz şey vücudumuzda bulunan bazı akupunktur noktalarına vurarak oradaki duygusal özgürleşmeyi, yani su yüzüne çıkan bilinçaltı kayıtlarından özgürleştiriyoruz kişiyi. NLP'de nedir? Zihin dili programlama, yani yeniden kodluyoruz. Bu üçlüyü bir araya getirerek ve sesli meditasyonlarla birlikte çok güzel bir kitap ortaya çıktı.
Afirmasyonlar, olumlamalar ve onların etkileri üzerine yoğunlaşıyorsunuz. Bu konuda en çok hangi inanışlarla karşılaşıyorsunuz?
Evet. Hı hı. Şöyle, bu konuda en fazla yanlış inanış şu şekilde. Kişi sadece afirmasyonlarla, yani olumlamalarla mucizeler bekliyor. Olumlamalar nedir? Tekrarlar. İşte ben mutluyum.
Mutlu bir yaşamı hak ediyorum. Fakat kişinin bilinçaltı kaydı şu şekildeyse, işte mutluluk beni bulmaz gibi çok köklü bir inanışı varsa burada olumlama hiçbir işe yaramıyor. Tam tersine mutsuz olacağınız olayları hayatınıza daha fazla çekersiniz. Şu şekilde de açıklayabilirim. Kişi diyelim ki aylık gelirimin şu kadar olmasını istiyorum diyor. Bir miktar belirliyor. Fakat şöyle bir kök inancı var. Gökten altın yağsa bize taş düşer. Çok yaygın bir inanç.
Çekiyoruz aslında.
Şimdi bu inancınızı değiştirmezseniz siz, her yıllarca tekrar da etseniz ben şu kadar gelire sahip olacağım diye bunu hayatınıza çekemezsiniz. Çünkü bilinçaltı diyor ki hop sen bir dur. Senin böyle bir kaydın var. Sen buradan öteye gidemezsin. Biz de ne yapıyoruz işte nefesle birlikte onu çıkarıyoruz su yüzüne, o inanışı. EFT ile ve NLP ile de yeniden programlayıp değiştiriyoruz.
Peki okuyucular kitabınızdan hangi pratik yöntemleri hayatlarına entegre edebilirler?
Aslında benim kitabım sadece hani bir roman okudum, hikaye okudum, bitti gibi bir kitap değil. Somut örneklerle ve çözüm yollarıyla uygulamalı bir kitap. Yani kitabı okuyan kişi bölümde hem uygulamalarını yapacak, bunlar yazılı uygulamalar da dahil. Bölüm sonlarında da meditasyonlarını yapacak. Her bölümün sonunda konuyla ilgili NLP meditasyonu var. O meditasyonları düzenli bir şekilde uyguladığında zaten hayatındaki dönüşümü görmüş oluyor.
Kendi kişisel dönüşümünüzde sizi en çok etkileyen yöntem veya deneyim ne oldu peki?
Beni en çok etkileyen yöntem nefesti. Çünkü ben yaklaşık 10 yıldır kişisel gelişimin içindeyim fakat bazı şeyleri inşa ediyorum, kumdan kale inşa eder gibi bazı şeyleri değiştiriyorum hayatımda. Fakat en ufak bir sarsıntıda, bir dalgada ters yüz oluyor. Fakat nefesle tanıştıktan sonra fark ettim ki her şeyimiz nefesle başlıyor. Değişimimiz de nefesle başlıyor. Bu sebeple ileri düzey nefes eğitimleri aldım ve hayatımda öncelikle nefesi değiştirdikten sonra diğer değişimler çok hızlı ve akışta gerçekleşmeye başladı. NLP'de dediğim gibi az önce yine NLP'de yeniden zihnimizi programlıyoruz ama önce nefes ve EFT, duygusal özgürleşmeyi sağlıyoruz. NLP ile de zihin dili programlamayla da yeniden kendimizi programlayıp daha özgür ve anlamlı bir yaşamın tadına bakmış oluyoruz.
Peki Naciye Hanım, kitabınızla ve çalışmalarınızla insanlara nasıl bir yol haritası sunuyorsunuz? Bundan sonraki projeleriniz nelerdir?
İnsanlara aslında çok pratik bir yol haritası sunuyorum. Ben çok böyle uzun uzadıya çalışmalar yapmayı seven bir insan değilim. En kestirmeden ve hızlı dönüşümü sağlamayı hayatımın her alanında seviyorum.
O yüzden de bu kitapta hepsini karma yaptım ve en hızlı sonuç alacakları şekilde uygulamaları sıraladım ki bu kitabı okuduklarında ve uygulamaları düzenli olarak yaptıklarında o köklü değişimi hissedebilsinler diye. Yani kısacası burada en önemli şey düşünce, istemek, inanmak ve süreklilik. Kişi değişimi istemeli ve bunu sürekli hale getirebilmeli yaşamında ve gerçekten bunun için çaba sarf etmeli.
Naciye Hanım, verdiğiniz bilgiler bizim için çok kıymetliydi. Fakat yayınımızın sonuna geldik. Son olarak seyirciye ne gibi mesajlar vermek istersiniz?
Seyirciye yine kitabımdan bir mesaj vermek istiyorum. Önce kendinden başla. Tanımaya, sevmeye, kol kola yürümeye. Kendine sorular sor. Cevapları alana kadar, aldıklarını görene kadar.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, bugünkü programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.